yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında Alaçatı Ot Festivali. Sadece Çeşmeliler değil, İzmirliler değil, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden turlar düzenleniyordu biliyorsunuz. Ve bu seneki e, Alaçatı Ot Festivali'ne rekor katılım gerçekleşti. E, bir nokta üç milyon ziyaretçi e, geldiği tespit edildi Alaçatı'ya efendim, Ot Festivali'ne. Çok da eğlenceli geçti. Gittiniz mi bilmiyorum ama kaçırdıysanız çok şey kaybetmişsinizdir. Ee, önümüzdeki yıl planlarınızı, çünkü geleneksel hale e, geleceğini söyledi Başkan Ekrem Oran efendim. E, on ikincisi zaten düzenlendi. Eğer bu sene kaçı-, kaçırdıysanız gelecek sene Nisan ayında programınızı ona göre düzenleyin. Çok şey kaybedersiniz gitmezseniz eğer. bir nokta üç milyon ziyaretçi ağırlayan Alaçatı Ot Festivali renkli görüntülerle sahne aldı. Bu senenin e, teması biliyorsunuz dayanışma e, ruhuydu efendim. Yeniden Doğuş mottosuyla düzenlendi Alaçatı Ot Festivali ve dayanışma çadırı açılışıyla başladı efendim Alaçatı Ot Festivali.
Evet, Alaçatı Ot Festivalimizde, Yeniden Doğuş'un Festivali'nde canlı yayındayız. Ben size dayanışma çadırımızdan yayın yapıyorum. Vakıfköy Kadın Kooperatifimiz. Ablacığım nereden geldik? Evet, Hatay Samandağ Vakıflı Köyü, Vakıfköy Kadın Kooperatifimiz. Evet, hayırlı işler. Hoş geldiniz. Nereden? Hatay? Hasla'dan geldiler. Hayırlı işler. Arkada Arsuz Kadın Eli Kadın Girişimi Kooperatifimiz. Hoş geldiniz. Hayırlı işler. Nereden geldik bir canlı yayında? Evet, Osmaniye'den geldik. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sınırlı sorumlu Hatay Üreten Kadın Girişimi Kooperatifi. Kilis Kooperatifi. Hayırlı işler. Tapaneli Kadın Çiftçiler Tarımsal Kooperatifi. Burada size Şanlıurfa'dan, buradan şunu göstermek istiyorum size. Deprem bölgesinden gelen üretici kooperatiflerimiz burada ürünlerini satıyorlar. Burası Alaçatı Ot Festivali'nin dayanışma çadırı. Dayanışma çadırına ziyaretlerinizi ve desteklerinizi bekliyoruz. Yeryüzündeki cennet Çeşme'nin dünya markası Alaçatı'dan herkese iyi günler diliyorum. Biz bugün başlıyoruz. Saat ikide kortejimiz var. ikide Çamlık Yol'dan başlayacak kooperatifimiz. Şey, kooperatifimiz, kortejimiz. Herkese iyi günler dile. Rica ederiz.
Şimdi başkanın e, kendi çektiği videoyu yayınladık efendim. Sağ olsun Sayın Başkan hiç malzemesiz bırakmıyor efendim bizi. E, çekimi falan da e, İzzet bir kameraman edasıyla çok titretmiyor değil mi görüntüleri başkan? Teşekkür ediyoruz. Alaçatı Ot Festivali e, tabii klasik hale gelen kortej yürüyüşüyle başladı efendim. Çamlık yoldan Alaçatı Çarşı'ya katı, kadar yapıldı. E, Çeşmeli siyasetçiler, sivil toplum örgüt liderleri ve kalabalık bir toplulukla Başkan Ekrem Oran çarşıda yürüdü efendim.
Hemen arkada on bir ilden deprem bölgesinden gelen üretici kooperatiflerimiz var. Depremzedelerimizin standları var. Onları muhakkak ziyaret edelim. Onlara muhakkak destek verelim dostlar.
Duman konseri de, Karsu'yu seyrettiniz. Duman konseri de çok müthişti. Başkan Ekrem Oran kısa bir de konuşma yaptı efendim festivalde. Biz bu festivali yaparken temamız yeniden doğuş dedik. Bu yıl depremden zarar gören ama yaşanan acılarla hepimizi derinden etkileyen on bir ilimizin lezzetlerini sergilemek üzere deprem bölgesindeki üretici kooperatiflerimizin ve depremzedelerimizin satışlarını yaptığı bir dayanışma çadırı kurduk. Bizim ülke olarak dayanışmayla altından kalkamayacağımız hiçbir şey yok dedi Başkan Ekrem Oran.
Ee, kalbimiz deprem bölgesinde dayanışmayla yeniden doğuşu gerçekleştireceğiz. Siz gençlerimiz bizim gelecek geleceğimizsiniz. on dört Mayıs'tan sonra her şey çok güzel olacak dedi.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar başkanım. Buyurun.
Evet. Siz de hoş geldiniz. Jüri üyelerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel festivalimizde bizi yalnız bırakmadığınız için. Ama en büyük teşekkür sizlere. Yeniden Doğuş'un Festivali'nde bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Yeniden Doğuş, çünkü altı Şubat depreminden sonra bir anka kuşu gibi yeniden ayaklarının üzerine kalkan Türk milletinin yeniden doğuşunu kutlamak için biz festivalimizin adını bu sene Yeniden Doğuş'un Festivali koyduk. Çünkü normalde bölgemizde yetişen otların isimlerini koyuyorduk. Ebe gümeci, ısırgan otu gibi. Ama bu festivalimize dedik ki Yeniden Doğuş'un Festivali olsun. Çünkü altı Şubat'tan sonra biz dayanışma ruhuyla tekrar ayağa kalktık. Yeniden doğuş, çünkü toprak anaya minnetimizi göstermek ve baharın gelişini kutlamak için yeniden doğuş ve yeniden doğuş, çünkü on dört Mayıs'ta gelen gümbür gümbür gelen baharı kutlamak için yeniden doğuş. on dört Mayıs'ta hep beraber demokrasimize sahip çıkacağız. Cumhuriyet kazanımlarımıza sahip çıkacağız. Cumhuriyet devrimlerimize sahip çıkacağız ve hep beraber yeniden doğacağız. on dokuz Mayıs'ta da son yirmi bir yılın en güzel on dokuz Mayıs'ını kutlayacağız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Kolay gelsin.